İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün inceleyeceğimiz tabanca Sarsılmaz firmasının üretmiş olduğu st9 ss modeli. 9x19 mm mühimmatla çalışan bu tabanca şarjörüne 15 adet mermi almaktadır. Şarjörü şeffaf polimer malzemeden üretilmiştir. Gördüğünüz gibi içi gözüken bir şarjör, değişik bir şarjör. Dıştan silah görsel olarak inceleyelim. Bu silahta ayarlı bir gez kullanılmış. Üstü komple paslanmaz çelik, altı polimer. Namlusunda 2 adet kompansatör deliği var. Tetik ayarı ve hassasiyeti çok güzel. Şimdi dilerseniz silah sökelim. Çift taraflı sürgü mandalı ve çift taraftan şarjör çıkartılabiliyor. İcra mili ve bu şekilde. Çok başarılı bir icra mili ve diyebilirim. Üst kapak zaten komple paslanmaz çelik. Stainless steel yazıyor zaten sol tarafta. Şimdi silahımızı toplayalım.
Bu kadar. Şimdi reset mesafesiyle tetik yumuşaklığına bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videonun devamı için ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.